Selçuk Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Engelli Bakımı ve Rehabilitasyon Programı tarafından Dünya Otizm Farkındalık Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlik, Alaettin Keykubat yerleşkesinde öğretim elemanları, öğrenciler, otizmli çocuk ve ailelerinin katılımıyla yapılan yürüyüşle başladı.
Selçuk otizmin farkında.
Ardından Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde dans, müzik, gösteri ve tişört boyama etkinliğinin yapıldığı programa geçildi. Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Gülşin Arslan, otizmin bir eksiklik değil farklılık olduğunu vurguladı.
Otizm en etkili tedavi yöntemi eğitim almaktır. Belirtileri yaşamın ilk 3 yaşından itibaren ortaya çıkıp sosyal iletişim, etkileşim ve davranışların olumsuz olarak yönlenmesi sonucunda etkilenmektedir. Yapılan araştırmalara göre her 100 kişiden bir kişinin otizmden etkilenmiş olduğunu göstermektedir. Otizm eksiklik değil, farklılıktır. Otizmin farkındayız ve onların yanındayız.
Otizmli çocuk ebeveyni Asiye ve Hamza Avcı çifti de otizmle erken mücadelenin önemini belirten bir konuşma gerçekleştirdi.
Annesinin çabasıyla, uğraşıyla mücadelemizi verdik. Elhamdülillah. Şimdi hani otizm diyemezler yani.
Otizmli öğrenci Elif Doğan'ın İstiklal Marşı'nı okuduğu programda Özel 3 Boyut Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi öğrencileri gösteri ve sunum yaptı.
Beni fark et.
Benim yanımda ol.
Etkinlikte Engelli Bakımı ve Rehabilitasyon Programı 2. sınıf öğrencileri çocuklarla birlikte penguen dansı gerçekleştirdi. Çocuklar programda kaşık oyunu ve müzik eşliğinde eğlendi. Etkinlikler çocuklara hediye takdimiyle sona erdi.